Ben Uğur Altınışık, Elektrik-Elektronik Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. beşinci senem. Aynı zamanda İş Dünyası Burs Programı kapsamında üniversitede eğitimimi sürdürmekteyim. Üniversite sınav sonuçlarım gelince aslında birazcık kafam karışıktı. Bu süreçte üniversiteleri geziyordum ve önceden de adını bildiğim TOBB ETÜ'ye bu şekilde ziyarette bulundum. Tanıtım günlerinde arkadaşlarım benimle ilgilendi. Şu anda bulunduğumuz teknoloji merkezini gezdirdiler. Zaten teknoloji merkezini ve okulun bizlere sunduğu imkanları görünce kafamda daha da yerleşmişti TOBB ETÜ. Bunun yanında tanıtım günlerinde bölüm hocalarımızdan Ali Bozbey ile de görüşünce, o bana bölümü anlatınca hem TOBB ETÜ'ye karar kıldım hem de Elektrik-Elektronik Mühendisliği bölümüne karar kılmış oldum. TOBB ETÜ'nün ortak eğitim sistemi aslında uzun dönem staj programıdır. Firmalarda üç buçuk aylık uzun dönem stajlar yapıyoruz biz bu süreçte. Birçok artısı var bu uzun dönem stajın. Bunlardan en belirgin olanı diğer stajyerlerden ayrılmamız. Kısa dönem staj yapan arkadaşlarımız herhangi bir işin ucundan çok tutamıyor açıkçası. Üretimde veya test aşamalarında değerlendiriliyor. Fakat biz uzun dönem bir stajyer olduğumuz için testte de yer alsak, üretimde de yer alsak, Ar GE'de de yer alsak tamamıyla projenin içine yerleşmiş oluyoruz. Buna ek olarak sonrasında da çalıştığımız firmalarda birçok imkan olmakta. Örnek vermek gerekirse ben son stajımı S T M'de yaptım ve şu anda da S T M'de aday mühendis olarak kariyerime devam ediyorum. Mezun olunca da bu firmada işe başlayacağım. TOBB ETÜ'nün yerleşke içerisinde birçok bizlere sunduğu artı özellik bulunmakta. Bunlardan bir tanesi spor salonu. Spor salonundan ücretsiz bir şekilde faydalanabiliyoruz. Ek olarak spor salonu içerisindeki yeni ekipmanlar ve olimpik yüzme havuzu da bizler için ek motivasyon sağlamakta. Bunun yanında kampüsümüzün yirmi dört saat açık olması, gece veya gündüz ne zaman rahat ediyorsak kendimizi o zaman diliminde ders çalışmamızı veya sosyal faaliyet yürütmemizi imkan sağlıyor. Geçtiğimiz senelerde bir Teknofest takımımız vardı. Arkadaşlarımla birlikte Teknofest'e katıldık. Bu süreçte de üniversitemiz bize gerek maddi, gerek komponent bazında, gerekse laboratuvar ortamı anlamında birçok imkan sağladı. Şu anda bulunduğumuz laboratuvarda aslında biz de Teknofest sürecinde arkadaşlarımla birlikte çalışmıştık. Yabancı diller binamızın önünde bir ağaçlı yol var. Baharın gelişiyle birlikte ağaçlar çiçek açıyor ve çok güzel bir görüntü ortaya çıkıyor. Aslında bizler için o yolun çiçeklenmesi baharın habercisi. Benim TOBB ETÜ'de en sevdiğim yer de o ağaçlı yol. iki bin yirmi yılında I triple E topluluğuyla birlikte büyük bir organizasyon gerçekleştirmiştik. Bu organizasyon içerisinde de sektörün önde gelen firmalarının üst düzey yöneticilerini davet etmiştik. Bu süreçte şehir dışından gelen yöneticilerimizi havaalanından almaya gitmiştim ve onlarla sohbet imkanı bulmuştum. Aslında onlarla sohbet ederken onların da bizler gibi insanlar olduğunu ve bizlerin de bir gün o seviyeye erişebileceğimizi fark etmiştim. Bu benim en unutamadığım anılarımdan bir tanesidir. Üniversitemiz içerisinde onlarca topluluk bulunmakta. Hepsi aktif bir şekilde çalışmakta. Bunları örnek vermek gerekirse en çok etkinlik yapan topluluklardan birisi benim de İçinde bulunduğum topluluk gastronomi topluluğu. Her hafta workshoplar ve tadım etkinlikleri düzenlemekteyiz. Bunun yanında I triple E, E V T gibi sektörün önde gelen firmalarının yönetim ekiplerini çağırıp bizleri sektörle buluşturan, yönetimsel tecrübeler kazandıran topluluklar da bulunmakta. Bunun yanında TOBB ETÜ'nün yoğun ortamından bir nebze olsun uzaklaştıracak tema topluluğu, doğa sporları toplulukları da bulunmakta. TOBB ETÜ'de en sevdiğim etkinliklerden birisi de her sene başında yapılan, oryantasyonu sağlamak amacıyla yapılan ortam etkinliği. İlk gününde topluluklar kendilerini tanıtırken devam eden günlerde de konserlerimiz ve eğlenceli aktivitelerimiz olmakta. Lise hayatım boyunca hep matematik ve fiziğe ilgi duydum. E, okuduğum elektrik ve elektronik bölümü de zaten yoğun bir matematik ve fizik bilgisi ve ilgisi istemekte. E, bu sebepten hep zaten elektrik ve elektronik mühendisliği okumak istemiştim. Üniversiteyi tercih ederken geldiğim kampüs turunda da arkadaşlarım teknoloji merkezini bana gezdirdiler. Okulumuzun bize sunduğu imkanları görünce daha da bu bölüme ısındım. Ek olarak yine kampüsümüzde akademisyenlerimizle konuştukça, tanıştıkça, onların bu alandaki yetkinliklerini gözlemledikçe evet ben TOBB ETÜ'de elektrik ve elektronik mühendisliği bölümünü okumalıyım dedim. Deri koltuklar, tavuk külbastı ve iş dünyası burs programı. Akademisyenlerimizle kurduğumuz yakın ve birebir ilişkiler bu bölümde en keyif aldığım yanlardan bir tanesi. Gerek ders çıkışları, gerek boş vakitlerde akademisyenlerimize kolay şekilde ulaşabiliyoruz. Onlarla dertleşebiliyoruz. Ders konusunda objektif yorumlarımızı onlarla paylaşabiliyoruz. Veya çok başka konulardan oturup kahve içerek sohbet edebiliyoruz. Bölümümün bu özelliği çok hoşuma gidiyor.